Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu an Dubai'deyiz. Şimdi aldığımız sürpriz kutulu oyuncakları açıyoruz. İki tane aldık. Bir tanesi beleşe geldi. Şimdi açıyoruz artık.
Evet aslında bunu Azra abisi de hediye almış olabilir değil mi anneciğim?
Evet arkadaşlar yanımızda arkadaşlarımız var.
Turdan arkadaşlarımız.
Mete ve Baran.
Merhaba arkadaşlar. Değil mi bakın Mete ve Baran?
Merhabalar.
Şimdi açıyoruz. Bayağı bir. Şimdi açıyorum.
Tahmin var mı hangi figür çıkacağını?
Ben, ben Batman çıkacak diyorum.
İnşallah.
Neresi Batman istiyor. Azra senden kızım?
Açayım mı?
Ben tam şeker.
Sen kızlara uygun bir şey istiyorsun.
Batman.
Yeah biliyordum.
Batman.
Aa!
Biliyordum. Biliyordum.
İlk izlediği çıktı. Hadi bakalım ikincisi neymiş?
Ya. Bu Batman.
Girin Batman.
Ben de Batman.
Ay Azra çok şanslısınız.
En güzelleri çıkıyor.
O kırmızı sana uygun muydu anneş?
Ne?
Kırmızı Azra uygun değil mi?
Yok. Yok. O, o benim.
Bak şuradan.
O benim. Aç bakalım. Kız çıkar inşallah. Gerisi öyle. Kenardan bir bak. Kız mı çıktı? Kız çıktı. Kız çıktı Azra'ya da Joker çıktı.
Azra çok şanslısın. Bakayım.
Harley Quinn çıktı. Harley Quinn.
Arkadaşlar.
Gösterin bakayım yakından.
Şunları alayım. Arkadaşlar Baran'da da bunun figürü var.
Evet gösterin bakalım arkadaşlara. Arkadaş memnun musunuz çıktıklarınızdan?
Çok memnunuz.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Kanala abone olun.